Arkadaşlar bugün öylesine yatma, tam uyuyacaktım. Dedim ki ne yapayım ne yapayım dedim. Saat gecenin üçünde aklıma, aklıma video çekmek geldi. Çok saçma. Ama yeni aldığım ölümsüz lord setinin videosunu çekeyim de göndereyim. Sonra da uyuyayım dedim yani. Neyse oyun açılınca devam ederiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce yaşayan efsane setini giydim. Giymişim. Onu değiştirdim. Aa, Ferdi Tayfur geldi. elli bin gücünde. Wow. Tabi efsaneye çıktım ya, o yüzden elli bin gücünde gelmiştir. Tamam, yendim. üç düello atacağım. İlk defa kendi adını yazarak gelen birisi var. Gerçi ben de kendi adımı yazdım ama bu hiçbir şey eklemeden kendi adını yazmış direkt. Bu setin normalde bilenler bilir, gücü elli beş binde. Etkinliği yeni geldi. Ben de kastım yetmiş sekiz bine çıkarttım. En güçlü set bu. Gel bakalım, madem o kadar kastık kullanak şu seti. Oo, beni iyi bir dövdü ya. O zaman ben de özelliğimi bir kullanayım. Vurdukça canım doluyor. Son düelloyu da atacağız birazdan. Yeni Assassin's Creed videosu da gel. At, ya yeni yeni Assassin's Creed videosunu çektim. Brothers, onu da atacağım. Ama önce Shadow Fight üç.
Yendim. Evet arkadaşlar, yarın bir video daha da gelecek. Düello sandığını da açalım sizle beraber. Bu arada bunun kolay yazdığına bakmayın, çok zor. Denedim yani. Adam bir vuruyor, bütün canım gidiyor. Oo, dur sandığı açalım bari. Zaten videodayız. Ayıptır söylemesi hiç bok gelmedi. Yani hiçbir şey gelmedi. Bir tek gölge şeysi geldi. Bir de Steven'ın bilmem nesi geldi, o kadar. Görüşmek üzere, bay bay.